Evet arkadaşlar. Avogadro sayısı kadar atom içeren N H üç. bir mol N H üçte arkadaşlar. bir mol N H üçte e, dört N tane atom bulunuyor arkadaşlar. Bize diyor ki Avogadro sayısı kadar atom içeren dediği zaman N tane atom içeren kaç molde vardı dediğim zaman arkadaşlar ne çıkıyor? N'im sıfır nokta yirmi beş mol olarak ne yaparız? Söyleriz. sıfır nokta yirmi beş mol N H üç için konuşuyoruz arkadaşlar şimdi. Ee, baktığımız zaman arkadaşlar E şıkkı sıfır nokta yirmi beş mol moleküldür arkadaşlar. N H üç bir molekül olduğundan dolayı doğrudur arkadaşlar. A şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane moleküldür. bir molüm Avogadro sayısı kadar yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane molekülken arkadaşlar e, sıfır nokta yirmi beş molüm sıfır nokta, e, ne kadar moleküldür dediğim zaman e, sıfır nokta yirmi beş çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül olarak ne yapabilir arkadaşlar? Söylenebilir. Ondan dolayı arkadaşlar cevabımız A şıkkı olarak söylenebilir. Yanlış olarak söyleniyor. Diğer şıklara da baktığımız zaman arkadaşlar sıfır nokta yetmiş beş gram hidrojen içerir diyor. bir mol N H üçte üç gram hidrojenim varsa sıfır nokta yirmi beş mol N H üçte ne kadar hidrojenim vardır? Hidrojenim de arkadaşlar ne çıkıyor? sıfır nokta yetmiş beş gram olarak ne yapılır? Söylenebilir arkadaşlar. B şıkkımız doğru bir ifadedir diyoruz. Ee, C şıkkına geldiğimiz zaman sıfır nokta yirmi beş mol azot atomu içerir diyor. bir mol N H üçte arkadaşlar e, bir mol hidro, azot atomu varsa diyorum sıfır nokta yirmi beş molümde sıfır nokta yirmi beş mol azot atomu bulunur diyoruz arkadaşlar. C şıkkımızda nedir? Doğru bir ifadedir diyorum. D şıkkına geldiğim zaman arkadaşlar D şıkkı için şu ifadeyi kullanacağım. bir mol N H üçüm arkadaşlar on yedi gram ise diyorum arkadaşlar sıfır nokta yirmi beş molüm kaç gramdır dediğim zaman o da arkadaşlar ne çıkacaktır? X eşittir dört nokta yirmi beş gram olarak ne yapacaktır arkadaşlar? Çıkacaktır diyoruz. O da doğru bir ifade olarak ne yapılır? Söylenir. Cevabımız Adana olarak ne yaparız arkadaşlar? İşaretleriz. Yanlış cevaptır.